Hekimoğlu Döküm.
Merhabalar, Transfer Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. 3. Lig playofflarında artık final zamanı. 3 ayrı grupta 3 ayrı final oynanacak. Biz de sevgili Hüseyin Karabacak'la bugün bunları konuşacağız. İlk finalimiz Belediye Derincespor, 52 Orduspor. Hüseyin, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk Ahmet. Merhaba.
Derince Belediyespor mu, Belediye Derincespor mu? O aklıma takıldı. Doğrusunu söylemişim. Tıpkı Kütahya Belediye, sonra takımın ismi.
Belediye Derince. Aynen.
Peki.
Aynen.
Belediye Derincespor ligin son haftalarında yaptığı atakla birlikte ikinci lig koltuğuna yerleşti ve finale kalmaya hak kazandı. 52 Orduspor'sa daha uzun bir yoldan geliyor. Evinde Nevşehir'i mağlup etti. Karaköprü'yle hem içeride hem dışarıda berabere kaldı. Penaltılar sonucu eledi falan derken sonuç olarak bu grupta bu iki takım finale kaldı. Hüseyin, öncelikle şunu sorayım sana. Playoff finaline bu iki takımın kalmasını bekliyor muydun?
Ya zaten Belediye Derincespor orada hani kuvvetli bir takımdı. Ben hani 52 şöyle yani kuvvetli dediğim hani yeri garanti zaten onlar final oynayacaktı. Ki biliyorsun son haftaya şampiyonluk ihtimali olan bir Belediye Derincespor olarak gitti aslında.
Bravo, onu söylemeyi unuttum.
Yani çok önemli bir kısa.
İki takım vardı son haftaya girerken şampiyon olma ihtimali olan.
Evet.
Bunlardan birinin Belediye Derince olması Belediye Derince Spor'un ne kadar formda olduğunu gösteriyor.
Evet. Evet diyor ve gerçek bir sürpriz. Yani Belediye Derincespor çünkü devre arası inanılmaz bir güç kaybı yaşadı, maddi anlamda sıkıntılar yaşadı. Oyunculardan ayrılanlar oldu, takım kaptanı dahil eksildiler ve eksilmelerine rağmen bu kadar işe rağmen eldeki kalan oyuncularla ve yaptıkları başka takımlarda performans vermeyen oyuncularla başarılı olmaya çalıştılar ve oldular da gerçekten. Oradaki yapı hem Hamza Hoca'yı hem sportif direktör Osman Bey var, Osman Cömert, onu tebrik etmek gerekiyor. Oradaki yapıyı, oradaki aile ortamını korumak kolay değil ki ligin ikinci yarısında bir defa bile mağlup olmadılar. İnanılmaz bir performans gösterdiler. İkinci sırada bitirme ihtimali var mıydı diye düşünüyorsan ben açıkçası ikinci yarının başında Belediye Derincespor'un playoff hattından düşeceğini düşünüyordum Ahmet. Playoff hattında kalmayacağını düşünüyordum. Ama öyle bir yere geldiler ki mücadeleleriyle, birlik beraberliğiyle, çalışmasıyla, aldığı sonuçlarla playoff final oynayacaklar.
Bravo.
Ankara'da Eryaman'da pazartesi günü saat 19'da. Güzel bir maç. İnşallah sen de orada olacaksın diye tahmin ediyorum. Güzel bir iş çıkacak.
Yetişeceğim inşallah.
Çıkacaktır. Güzel bir, sizin oradan çekeceğiniz görüntüler çok keyif verecek. Muhtemelen Bu maçın da maçların yayını olması yani olacağını düşünüyoruz. Olacağını bekliyoruz. İşte artık TRT Spor mu yapar, A Spor mu yapar, birileri 3. Ligin finalini, 2. Ligin finalini artık yayınlayacaktır. Geçen sene A Spor yapmıştı 3. Ligin finalini, hatırladığım kadarıyla 3. Lig finallerini A Spor, 2.
Finallerini evet.
Lig finalini de A Spor yayınlamıştı. Bu sene bakalım kim yayınlayacak. Güzel bir maç, güzel bir süreç bizi bekliyor. 52 Orduspor ise baktığımızda kadro kalitesi olarak playoff'a kalan takımlar içindeki en kaliteli kadroya sahip takım 52 Orduspor'da Ahmet. Onu öncelikle söyleyeyim. Yani hem Kütahya'dan daha kaliteliydi, hem Karaköprü'den bireysel anlamda bakımından daha kaliteliydi. Ama benim oyun formunda beğendiğim takım, açık konuşmak gerekirse Karaköprü Belediyespor'du. Karaköprü Belediyespor'un finale kalmasını bekliyordum ben oyunsal formda. Ama 52 Orduspor oyuncuları tecrübesiyle, mücadelesiyle, bırakmamasıyla, özellikle ikinci maçta Karaköprü atıyor, sen cevap veriyorsun. Karaköprü atıyor, sen cevap veriyorsun. Bir şekilde iş penaltılara gitti ve penaltılarla elediler ve finalist oldular. Gerçekten çok kaliteli kadroları var Ahmet. Onu söyleyeyim yani, hani hücum oyuncuları kaliteli, orta saha oyuncuları kaliteli, savunmadaki oyuncular tecrübeli. Baktığımızda kaliteli bir takım yapısı var. Ve Derince 52 Ordu maçında da baktığımızda aslında şöyle bir gerçek var. Şey daha iyi. Bireysel anlamda baktığında 52 Orduspor daha kaliteli bir takım. Bunu net olarak yorumlayabiliriz. Ama final maçı formda takım oyunu oynayan, sistem oyunu oynayan bir Belediye Derincespor var. Tabi burada değerlendireceğimiz bazı şeyler var Ahmet. Ne gibi? Belediye Derincespor'un yaklaşık 20-25 gündür maç oynamaması gibi. Bu nasıl yansıyacak? Onlar da Afyon'da kampa girdi bu süreçte.
Evet.
Afyon'da otel ayarladılar ve Afyon'da hazırlandılar sürece. Hani biraz şehirden uzaklaşmak için, biraz daha o aile ortamını daha kaynaştırmak, finallere daha iyi konsantre olmak içindir belki de. Bu böyle tercih ettiler ve Afyon'da kamp yaptılar. Bu kamptan sonra döndüklerinde maçın başında acaba bocalama olacak mı? Benim aklımda işte soru işaretlerinden birisi bu Ahmet çünkü. Yani hani gerçekçi olmak gerekirse kolay bir şey değil. Yani 20-25 gün maç yapmıyorsun. Ama mesela 52 Orduspor öyle değil. Tık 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 geliyor 52 Orduspor. Hani kazana kazana geliyor. Anlatabildim mi? Nevşehir'i kazandı dediğin gibi, işte Karaköprü maçlarını kazandı. Oynaya oynaya geliyor. Ve baktığımızda iki takımın final maçı Ankara Eryaman'da. Gerçekten geçtiğimiz sene de iki tane final maçına Ankara Eryaman ev sahipliği yapmıştı.
Ev sahipliği yapmıştı.
Bu sene de iki tane final maçına Ankara Eryaman ev sahipliği yapıyor. Geçen sene bir maç Kayseri'de oynanmıştı. Bu sene diğer maç 3. grubun maçı Eskişehir'de oynanacak.
Eskişehir.
Aynen. Güzel bir maç bizi bekliyor. Yani Belediye Derincespor'un da çok kaliteli ayakları var. Onu söyleyeyim. Çok kaliteli oyunculara sahipler. Kim diyeyim ben sana? Mehmet Tosun gibi, Okan Baydemir gibi çok önemli oyuncular. Bu liglerde iş yapmış oyunculara sahipler. Diğer tarafta 52 Orduspor'da zaten Nevzat gibi, işte sonradan oyuna girdiğinde Muhlis gibi, Gökhan Erdöl gibi, Batuhan Er gibi, yine Yalçın Heyecankaya gibi hani bir stoper var. Hani kaliteli futbolculara sahip iki takımda. Tabii 52 Orduspor bireysel olarak Belediye Derincespor'dan daha kaliteli bir takım. Bunu tartışmaya açık bir konu değil ama Belediye Derincespor İkinci yarının 3. lig 1. grup gibi zor bir grup biliyorsun. Yani hani bence ikinci grup ve 3. gruptan daha zor bir grup. Çünkü çekilen bir takım olmamıştı. Tüm maçlar rutin devam etmişti.
Aynen.
Hani ya ligde herhangi bir kopma yaşanmadı. Öyle bir grupta maç kaybetmeden yarım dönem, yarım devre geçirmek çok kolay bir iş değil Ahmet. Ondan dolayı Belediye Derincespor'da en az 52 Orduspor kadar yakın. Zaten final maçlarında %51 diyemezsin hiçbir takıma. %51 şu alır gibi bir konum olmuyor. İki takım da şansı %50-50. 52 Orduspor Ordu'dan bir maça için organizasyon olacak. Otobüsler kaldırılacak. Belediye Derince Spor'un otobüslerinde sıkıntı vardı. 2 gündür Kocaeli medyasında okuduğum kadarıyla bir sahipsizlik vardı. Taraftar için gitmek isteyen taraftarlar var.
Umarım çözülmüştür.
Bir nebze çözülmüş şu anda gördüğüm kadarıyla. Şimdi herhalde 5-6 tane otobüs hazırmış. Daha da bu sayı artacaktır. Ben Kocaeli'den Belediye Derince Spor olsun, Kocaeli Spor olsun çok fazla taraftar, Kocaeli'den çok fazla taraftarın maça geleceğini düşünüyorum. Final niteliğinde bir maç, çok kaliteli bir maç. Ya bir de yani gerçekten hani bu tarz maçlar Eryaman gibi bir statta da oynanması çok tatlı oluyor Ahmet. Yani hani geçen sene Iğdır İskenderun maçında seninle birlikteydik. Orada da gördük. Yani o tribünlerin dolu dolu olması hani gerçekten bizim Şampiyonlar Ligi zeminin güzel olması bizim için Şampiyonlar Ligi finali bu yani, anlatabildim mi?
Zeminin güzel olması.
Hani gerçekten bizim Şampiyonlar Ligi finali bu.
Bravo.
Bir sezonun emeği, bir sezonun umudu iki takım içinde. İki takıma da başarılar dilerim. Bir tarafta da Yavuz Hoca 52 Orduspor, yani şeyi konuştuk, Hamza Hoca'yı Belediye Derince Spor'la Hamza Hoca'nın neler yaptığını konuştuk. Çok başarılı işler yaptı. Diğer tarafta da 52 Orduspor'a geldikten sonra şampiyonluk yarışından kopuldu. İnişli çıkışlı grafikler oldu. Mesela Yomra'dan 4 yenildiği bir dönem oldu. Ama yine de playoff'larda reaksiyon verildi. Nevşehir'i Karaköprü'yü eliyorsun. Sezon içinde önemli maçlar da kazandı. Yavuz Hoca var. Çok fazla şampiyonluğu olan, alt ligler için çok tecrübeli bir hoca. Konyalı bir hocamız. Yavuz Hoca da bir şampiyonluk daha yazdırmak istiyor. Biliyorsun geçen sene Düzce Spor'u çıkartmıştı.
Evet.
Sezon başı Çankaya'daydı. Ligin ikinci yarısında 52 Orduspor'a geldi. Depremden verilen ara sürecinde 52 Orduspor'a geldi. Ve o da bir şampiyonluk daha yazdırıp takımı üst lige çıkarmak istiyor. Tabii Ordu'dan bu maça çok fazla ilgi olacağını düşünüyorum Ahmet. Neden düşünüyorum? Orduspor'un elenmesiyle birlikte artık
Orduspor 1967
elenmesi tüm okları, tüm konsantrasyonu, tüm motivasyonu 52 Orduspor'a yöneltecektir diye düşünüyorum. Güzel bir süreç bizi bekliyor. İki takıma da başarılar dilerim.
daha önce de demiştim, iki Ordu takımı birden hatta final oynayabilirdi. İkisi de Ankara'da olabilirdi. Ordulular için de değişik bir anı olurdu ama Orduspor 1967 elenince şu an bütün ilgi alaka 52 Orduspor'un üstüne doğru kaymış durumda.
Evet.
Hüseyin, şunu söyleyeceğim. Ben bu grupta açıkçası Belediye Kütahya Spor ve Karaköprü Belediye Spor finali bekliyordum.
Evde çarşıya uymadı.
Hı hı.
Ondan videonun girişinde bunu bekliyor muydun diye sordum. Bu da benim yorumumdu. Her iki takım da hem sezonun son virajında hem de playoff'larda bana göre sürpriz bir şekilde buradalar. Bu demek değildir ki bu takımlar kötüydü, finale çıkamazdı değil. Tamamen gidişattan bahsediyorum.
Tabii.
Ankara'da çok güzel bir maç olacak. İki tane kıran kırana, dişe diş bir takım bana göre.
Evet.
İkisinin de çünkü önce saydığın alternatifler, kimisinin kadrosu iyi, kimisinin son süreçteki performansı harika.
Kesinlikle.
Tabii maç yapmayan da bir Belediye Derincespor var. Resmi maç yapmayan. Onu da merak ediyoruz. Ben her iki takımın taraftarında hem Kocaeli'den hem Ordu'dan Ankara'ya akın edeceklerini düşünüyorum. Güzel bir maç olacak. Eğer bir sıkıntı yaşanmazsa ben de o maçta olacağım. Güzel de bir video çıkartmaya çalışacağız. Biz onun adına vlog diyoruz.
İnşallah.
Maç anını, maç görüntülerini, maç atmosferini yansıtmaya çalışacağız. Belki vlog anında da eğer çekebilirsek Hüseyin bir sürprizimiz de olabilir. Her iki takımın taraftarlarına vlog videomuzu için beklemede olsunlar. Söz vermiyoruz ama büyük ihtimalle diyoruz. Ekleyeceğim şey yoksa bitirelim sevgili Hüseyin.
Bitirelim Ahmet. Teşekkür ederim. Ben iki takıma da başarılar diliyorum. Güzel bir maç bizi bekliyor.
Asıl konuşmamız gerekenleri zaten maç sonunda konuşacağız. İki takıma da başarılar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.